Anam ben ne edeceğim? Her şeyim gitti.
Asıl ben ne edeceğim? Yıllarımı verdim.
Kız ne oldu? Kime verdin kız? Kim gitti, ne gitti?
Ya anne söylesenize ne oldu? Babama mı bir şey oldu?
Yok kız tövbe de.
Ya o zaman ne oldu söylesenize.
Ya oğlum soyulduk ya soyulduk. Ben su içmek için kalktıydım. Döndüğümde anda bu kapı ardına kadar açıktı. En sonunda bir baktım ki altınlar yok. Hemen soyulmuşuz ya. Soyulduk.
Ay benim de her şeyim gitti.
İnanamayacaksınız ama benim bastırmalarımı bile çalmışlar.
Kız anam siz ne diyorsunuz? Ya benim çeyizlerimi de çaldılarsa?
Olabilir.
Çık bana da soracağım hadi git baksana hadi haydi.
Kız git sen de bak. Senin de bir şeyini çalmış olabilirler. Yürü git bak bir şeyin çalınmış mı haydi. Ay.
Tamam hadi gelin oturalım. Hadi gelin gelin oturalım. Hadi gel gel hadi gel. Gel hadi gel. Gel.
Kız kim? Kim ölmüş? Kim ölmüş? Kim ölmüş?
Yok kimse ölmemiş.
Neden kimse kimseyi öldürmedi? Ben anlamadım ya, karılar çok böğürüyordu. Ben birkaç kişi öldü zannettim maşallah.
Yok yok Kamile bacı ölüm ölü yok.
Ne olmuş peki?
Ya konağa hırkız girmiş.
Aa, ben dedim, ne dedim ben sana? 3 kere dedim ben sana. Ben cüzdanıma bakayım, sen yukarı çık, geliyorum ben.
Ay ben de gideyim çeyizlerime bakacağım ben.
Ben yukarı çıkayım.
Gel, gel, gel abiciğim.
Evladım ne olmuş öyle yahu?
Konağa hırsız girmiş babacığım.
Aa, ya bu konak kale gibi korunmuyor mu? Nasıl gel yahu?
Ya vallahi ben de onu anlamadım babacığım.
Allah Allah. Peki neler çalındığı belli mi?
Ah Kamil abi neler gitmedi ki. Düğünümde ağamın bana taktığı beşi bir yerdeler, bilezikler, cumhuriyet altınları, gümüşler, kromlar, bronzlar. Bütün takılarımı çalmış ya.
Ya büyük geçmiş olsun Möhteber Hanım. Ama yani üzülmeyin yahu. Cana gelecek zarar mala gelsin değil mi efendim?
Öyle öyle de en azından birimizinkini çalaydı ya.
Aa, abla o ne demek şimdi?
Nazgül'ümün değerli şeylerini çalmışlar ya.
Affettin de.
Kız yeni gelin. Sizde durum nedir?
Karıcığım bizden neleri çalmışlar?
Vallahi aşkım bizim hiçbir şeyimiz çalınmamış.
Ne?
Evet, her şey yerli yerinde duruyor.
Allah Allah. Bu hırsız sadece bize mi uğramış? Sizi niye teğet geçmiş acaba?
E buna da şükür ama değil mi yani?
Ya Şirin sen odana kontrol ettin mi?
Yok etmedim.
Ya bence bir bak. Kontrol et.
Doğru.
Kamil! Çekil be! Kamil!
Kamile yoksa bize de mi girmiş?
Bize de giren girmiş, bize de giren girmiş. Var ya benim mücevher çantamı komple alıp götürmüş.
Ay Kamil'im bacı, senin yine bir çanta gitti. Bizim bütün sandığı götürmüş ya.
Aa sen ne diyorsun be? Benim mücevher çantamın içinde 300 bin liralık ziynet eşyam vardı.
Ne?
300 bin mi?
Evet ne sandın? Zenginiz biz be. Fakir mi sandınız siz bizi?
Ya bu konakta ne oluyor biri bana bunu bir anlatsın ya.
Dedeciğim konağa hırsız girmiş.
Ne? Ne zaman girmiş? Benim niye hiç haberim yok? Allah. Peki jandarmaya neyin haber verdiniz mi?
Yok daha aramadık dedeciğim.
E ne duruyun arasana.
Tamam hemen arayayım ama çok çok ufak bir işim var.
Ya haydi haydi. Allah Allah.
Ay! Namussuzlar, vicdansızlar, ahlaksızlar elleri kırılsın inşallah.
Ya Türkmen abla ya beddua etmesen. <laughs>
O niyeymiş ki?
E şimdi beddua kötü bir şeydir da. Ya döner dolaşır sahibini bulur Allah korusun maazallah.
Anam ağzımdaki altın dişime kadar almışlar. Bak inanmıyorsan ha. Hayır yani. Siz benim altın dişimi alıyorsunuz tamam. Çeyizimde ne istiyorsunuz? Genç kızlık hayallerimden ne istiyorsunuz? Allah'ım. Ben şimdi nasıl evleneceğim?
Halacığım ya lütfen. Tamam sakin ol ağlama ya. Gel gel şöyle oturalım. Gel. Ha, şöyle. Sakin. Sakin ol ya.
Tamam. Oh bunlar da tamam. Oh be hiçbir şey almamış.
Aşkım!
Çıktım.
Ya sen miydin?
He, benim. Başka aşkın çıktın mı var da?
Tabii ki de yok Baran. Ama birden öyle bağırınca korktum.
E gülüm bu konakta her gün herkes bağırıyor zaten. Daha alışamadın.
Oo, senin hiçbir şeyden haberin yok. Konağın altı üstüne geldi.
E tamam işte her zamanki şeyler diyorum. Bozok konağında sıradan bir gün.
Bu sefer farklı. Konağa hırsız girmiş.
Ne? Buraya! Kalender Ağa'nın konağına!
Evet.
Vay! Aklını peynir ekmekle yemiş o zaman bu hırsız. Yazık.
Vallahi orasını bilmiyorum ama kimin neyi varsa neyi yoksa her şeyi götürmüş. Ya ben de kendikilerimi kontrol etmek için geldim.
Hemen hemen söyle. Eksiklerin neyse misliyle alayım sana. Söyle söyle.
Yok yok gerek yok. Zaten hiçbirine dokunmamış.
Zar duymuşsa bir yerlerden Baran Ağa'nın yavuklusu olduğunu. Korkmuştur yazık, girememiştir odana. Hadi hadi yine iyisin ha.
Ya neyse neyse ben gideyim de annemlere haber vereyim.
Neyi?
Hiçbir şeyimin çalınmadığını.
Ha, iyi tamam. Hadi iyi geceler. Sevgilim.
Baran! Nerede bu çocuk ya?
Hayırdır Hazar? Bir şey mi oldu?
Ya konağa hırsız girmiş de. Şimdi birazdan jandarmalar gelecek. Yani ortalıkta gözükmesen iyi olur.
Nasıl? Hemen şimdi mi?
Yok yok, sakin ol ya. Sana haber etmeden aramadım.
Ay Allah razı olsun, sağ olasın. Ama sen beni fazla düşünme. Ben bakarım başım çaresine. Sen şeyde hele. Hırsız çok şey çalmış mı? Yani zayiat fazla mı?
Hem de nasıl?
Üf deme lan. Oğlum bak hele. Bir şeye ihtiyacın olursa söyle, çekinme ha. Biliyorsun aramızda paranın pulun lafı olmaz.
Ya sağ olasın, sağ olasın da ben işin orasında değilim ki.
He, doğru. Sen kim nasıl cesaret eder de konağa girerindesin değil mi?
Aynen öyle. Yani bir türlü aklım almıyor.
Vallahi almasın da zaten. Sana şunu da deyim. Dışarıdan biri bu işe cesaret edemez. İçimizden biri.
Ne demek istiyorsun?
Ya günahını da almak istemiyorum ama.
Yok söyle söyle, sen birinden şüpheleniyorsun belli, söyle.
Sizin çobanla bugün burada biraz atıştık.
Ha.
Geçmiş karşıma bana diyor ki sizin paranızdan da, ağalınızdan da, servetinizden de bıktım diyor. Yok efendim gün gelecekmiş, devran dönecekmiş, bizden daha da büyüyecekmiş, efeleniyor.
Yani sen şimdi Ferhat mı yaptı diyorsun?
Demiyorum öyle bir şey de.
Yok, yok. Ferhat yapmaz. Ferhat bizim çocuk. Ferhat hayatta hırsızlık yapmaz.
Lan yapmaz yapmaz. Ben de konduramıyorum. Ama bak ne zamandır ortada yok.
Nasıl yok?
Basbayağı yok.
Ferhat! Ferhat! Ferhat!
Yapmış mıdır acaba lan? Vay benim çoban.